Başlıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen bir yasak, hapis cezası ve siyasi yasak siyasetin gündemine oturmuş durumda. Konu Cumhur İttifakı'nda da adeta bir krize neden oldu sevgili seyirciler. Cumhur İttifakı ortağı Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici AK Parti ve Bahçeli'den, e, AK Parti'den, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan, M H P'den ve Devlet Bahçeli'den farklı bir açıklamada bulundu. İmamoğlu'na verilecek siyasi yasağın orantısız olduğunu söyledi.
Adalet gün gelecek yargıyı siyasallaştıranlara da lazım olacaktır. Yahu bu kararı aldıran zat, bu sözler senin değil mi? Bu sözler senin değil mi?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davanın dokuzuncu duruşmasında iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve siyasi yasak verildi.
Çünkü konu bir şahsın hakimlere hakaret ettiği iddiasıyla aldığı mahkumiyet kararından ibarettir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İmamoğlu hakkında verilen siyasi yasak ve hapis cezası kararı hakkında ilk kez konuştu. Kararın kendileriyle ilgili olmadığını savundu.
Malumudur. Şimdi birileri bir mahkeme kararını bahane ederek masanın içindeki hesaplaşmayı bizim üzerimizden kendi lehine çevirmeye çalışıyor.
Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise kararı onaylayan nitelikte açıklamalar yaptı. Öte yandan İmamoğlu'na siyasi yasak kararı Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Muharrem Akkaya'ya da soruldu. Y S K Başkanı İmamoğlu'nun olası Cumhurbaşkanı adaylığı üzerinden değerlendirmelerde bulundu. Ceza kesinleşirse mazbata verilmez dedi. Adaylık süreci kesinleşmeden cezası kesinleşirse yerine başka bir aday gösterebilirler. Fakat kesinleştikten sonra listeye dokunmamız mümkün değil. Seçime girer ama kazansa bile mazbatası verilmez. Y S K Başkanı İmamoğlu'nun adaylığı sırasında cezanın kesinleşmesi halinde adaylığının düşmeyeceğini söyledi. Ancak bir kez daha mazbatası verilmez dedi. Örneği ise yerel seçimler üzerinden verdi. Adaylığı düşmez, isterse yarışabilir ama seçilmesi durumunda mazbatası verilmez. Bunun yaşanmış örnekleri de var. Mesela en son Ceylanpınar Belediye Başkanı iki bin on dokuzda seçilmişti. Ama seçildikten sonra hakkında yargı kararı olduğu için mazbatasını iptal ettik. Muhtarlık seçimlerinde de bu sıklıkla yaşanabiliyor.
Görev süresi sona erdi. Yenileri başladı.
Y S K Başkanı Akkaya'nın sözlerine muhalefetten de tepki gecikmedi.
Y S K Başkanı niye böyle bir açıklamaya gerek duydu arkadaşlar? Düğün değil, bayram değil, hukuki süreç devam ediyor. Yani, e, burada değerli arkadaşlar, yargı, yargı işiyle uğraşsın, siyasetle uğraşmasın.